Sivas'ın katili sermaye devleti.
Yakanları da, aklayanları da, katilleri de, serbest bırakanları da affetmeyeceğiz. Faşist ve şeriatçı kuşatmaya karşı laik, demokratik Türkiye için 2 Temmuz'da Sivas'ta ve tüm Türkiye'de alanlardayız. İnsanlık tarihin en kara, en utanç verici katliamlarından biridir. 2 Temmuz Sivas Madımak Katliamı. Bu topraklarda direnişin simgesi, Alevi inancının hak ve hakikat ve adalet yolundaki temel direklerinden biri olan Pirimiz Pir Sultan Abdal'ın anısına düzenlenen etkinliklerin dördüncüsünde semah dönen gençlerimiz, ozanlarımız, yazarlarımız, sanatçılarımız, aydınlarımız ve bu halkın vicdanı ve geleceği olan 33 canımız 2 Temmuz 1993 Cuma günü Madımak Oteli'nde yakılarak katledildi. Katillerin sloganlar eşliğinde yaklaştığı, güvenlik güçlerinin seyirci kaldığı, dönemin siyasi iktidarın sessizliğiyle gölgelenmiş bir katliam sadece Türkiye'nin değil, insanlık tarihinin kara lekesi. Bu coğrafyada farklı olana, inanca, düşünceye, aydınlığa ve insanlığa karşı işlenmiş bir insanlık suçudur.
Sivas'ın ışığı sönmeyecek. Sivas'ın ışığı sönmeyecek. Sivas'ın ışığı sönmeyecek.
Bu vahşi katliamın üzerinden 32 yıl geçti. Ama ne acımız azaldı ne öfkemiz dindi. Çünkü adalet yerini bulmadı. Katillerin büyük bir bölümü cezasız kalırken ceza alanlar da affedildi. Serbest bırakıldı. İnsanlığa karşı işlenmiş bir dava zaman aşımına uğratıldı. Sivas'ın öncesinde yaşanan katliamlarda Sivaslılar dahil sonrası yaşanan katliamlarda yüzleşilmedi. Yaşamın hiçbir katliamıyla hesaplaşılmadı. Hesabı verilmedi. Çünkü katiller bizzat siyasi iktidarlar tarafından korundu. Bu tür cinayetler ve cinayet şebekeleri gerici, ırkçı, faşist çeteler, örgütler cesaretlendirildi. Dolayısıyla katliamlar teşvik edildi. Katil ve onları koruyup kollayan devlet protokollerinde yer buldu. Sivas Madımak katliamı buna verilecek en bariz örnektir. Sivas katilleri ve onları savunan avukatlar el üstünde tutuldu. Ödüllendirildi. Çünkü Sivas'ı yakanlar da aklayanlar da aynıydı.
Sivas'ı yakanlar, AKP'yi kuranlar. Sivas'ı yakanlar, AKP'yi kuranlar. Sivas'ı yakanlar, AKP'yi kuranlar.
Değerli basın emekçileri, sevgili dostlar, katilleri de bu katliamı planlayanları da, aklayanları da tanıyoruz. Zihniyetlerini biliyoruz. Ülkemizin ve hatta dünyanın geleceğini karartmak isteyen bu zihniyet ile mücadelemiz yeni değildir. Tarihimiz bu anlayış ile mücadele tarihidir. Tarihin hiçbir döneminde karanlığa teslim olmadık, bundan sonra da olmayacağız. Yüzleşme ve hesaplaşma olmadan bu topraklara barış ve demokrasi de özgürlük de gelmeyecektir.
Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığa teslim olmayacağız.
2 Temmuz'un hesabı sorulana kadar Sivas için adalet, herkes için adalet, mücadelemizi büyüterek devam ettireceğiz. Bugün Sivas'ın katillerinin, Hizbullahçıların salıverindiği, gazetecilerin, öğrencilerin, aydınların cezaevlerinde tutulduğu, halkın iradesiyle seçilmiş belediye başkanlarının yerine kayyumlar atandığı bir karanlık dönemden geçiyoruz. Ekonomik ve sosyal kriz, adalet kriziyle gerici ve tetikçi bir ablukaya dönüşürken emekçilerin, emeklilerin, gençlerin, kadınların bedeller ödeyerek kazandıkları temel hakları bir bir gasp ediliyor. En demokratik anayasal haklarımız kullandırılmıyor. Bu düzenin devamına yönelik her türden hukuksuzluk olgunlaştırılıyor. Eğitim sisteminde dayatılan Türkiye Yüzyılı marifi modeli gerici, tetikçi bir kuşatmanın başka bir adıdır.
Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Bilimsel eğitim yerine dinsel ve mezhepçi bir müfredat getirerek yeni karanlıklar örülmek istenmektedir. Bu model yeni katliamların altyapısını hazırlamaktadır. Değerli canlar, Sivas, Tokat, Malatya, Erzincan başta olmak üzere Alevi coğrafyası madencilik adı altında maden ve enerji şirketlerine peşkeş çekilmekte. Kutsal mekanlarımız, ziyaretgahlarımız, derelerimiz, dağlarımız, yaşam alanlarımız talan edilmektedir. Bu yapılmak istenen şey sadece sıradan bir doğa katliamı değil, aynı zamanda inanç ve kültür ve hafıza kıyımıdır. Bu düzenin adı açıkça faşizmdir. Bugün yapılan şeyin adı açıkça şeriatçı ve faşist bir kuşatmadır. Ve biz bu kuşatmaya karşı direnen hakların, inançların, kadınların, gençlerin yanında ve hakkın ve halkın yolundayız.
Sivas'ta yakılan ateşle simgeleşen bu katliamla yüzleşmeyen hiçbir iktidar barış ve eşitlik, yurttaşlık iddiasında bulunamaz. Dersim, Çorum, Maraş, Gazi, Suruç, Roboski, Ankara Gaz, Gezi ve daha birçok katliam gibi yaşanmış ve yaşanmakta olan her bir katliam ülkemizin kara günleridir. Katliamlar gibi Alevlerin ve Türkiye halkların kaderi değildir ve olmayacaktır. Pirlerimizin, yol önderlerimizin tarih boyunca sürdüğü hak ve hakikat mücadelesini büyüterek, devam ettirerek ve sonunda kaybeden karanlık olacaktır. Bu ülke ve bütün halklar özgürleşecek, eşit yurttaşlığa dayalı, laik ve demokratik cumhuriyet mutlaka inşa edilecektir.
Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği! Yaşasın halkların kardeşliği!
Değerli basın emekçileri, yolu Hacı Bektaş'tan, Dersim'den, Madımak'tan geçmeyen bir barış, Alevler için eksik ve adaletsizdir. Başta Kürt sorunu ve Alevi sorunu olmak üzere hiçbir sorun yüzleşme olmadan çözülemez. Alevler her daim barıştan yanadır. Ancak yüzleşme ve hesaplaşma olmadan yapılacak her türlü barış daha baştan çözülmeye mahkumdur. Bugün bir yanda yeni anayasa tartışmaları yürütülüyor. Ama o masalarda yine Aleviler yok, emekçiler yok, kadınlar yok, Kürtler yok. Biz olmadan yazılan ve toplumsal sözleşme ne eşit olabilir, ne özgür, ne de kardeşçe. Alevler yalnızca bu ülkenin vicdanı değil, aynı zamanda kurucu iradesidir. Bu nedenle yeni anayasada Alevler söz sahibi olmalı. Yalnızca konu, özne ve kurucu irade olarak kabul edilmemelidir. 32 yıl önce Sivas'ta yakılan ateş bugün hala kalbimizde yanıyor. Ama o küllerin içinde yeniden birlik, direniş ve umut yeşeriyor. Mücadelemiz yalnızca geçmişin hesabı değil, geleceğin de savunucusudur. Ve biz buradan sesleniyoruz. 2 Temmuz'da bir kez daha Sivas ve tüm Türkiye'de aynı gün Ankara miting alanlarındayız. 2 Temmuz öncesi ve sonrası hemen her yerde alanlardayız. 33 canımızı anmak için alanlardayız. Faşist ve gerici kuşatmaya karşı eşit yurttaşlık, laik, özgürlük ve demokrasi için alanlardayız. Karanlığa karşı aydınlık için alanlardayız. Pir Sultan Abdal'ın yolu yolumuzdur. Mücadelesi mirasına sahiplenmeye devam edeceğiz. Er ya da geç Katliamların hesabını soracağız. Er ya da geç ama mutlaka biz kazanacağız. Karanlık yenilecek, aydınlık kazanacak. Emperyalizm yenilecek, mazlum halkların birleşik mücadelesi kazanacak. Savaş ve savaş baronları kaybedecek, barış ve bunun için mücadele eden canlar kazanacak. Değerli canlar, emekten, laiklikten, eşitlikten yana olan özgür ve kardeşçe yaşayacağımız aydınlık Türkiye'den halkına ses ve karanlığa ışık olan tüm dostlarımızı 2 Temmuz ve Sivas ve bulundukları yerlerde alanlara çağırıyoruz. Faşist ve şeriatçı kuşatmaya karşı birlikte mücadele etmeye çağırıyoruz. Unutmadık, unutmayacağız, unutturmayacağız.
Sivas'ı unutma, unutturma. Sivas'ı unutma, unutturma.